Sevgili seyirciler, Bayern Münih'in altyapı tesisleri Bayern Kampüs'ün içindeyiz. Sevgili Fatih Demireli ile birlikte çok özel bir konuğumuz var. Bayern Münih U17 Teknik Direktörü, eski milli futbolcumuz Halil Altıntop'la birlikteyiz. Hocam öncelikle bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Pırıl pırıl bir güneş, nefis bir hava, çim kokusu. İnsan gerçekten <laughs> sahaya çıkıp topa vurmak istiyor. Kapıdan girer girmez, kampüsün içinden girer girmez insan Bayern Münih neden bu kadar başarılı, bu kadar dominant bir kulüp olduğunu aslında hissedebiliyor. Sizin kariyerinize, U17 takımına, buradaki hedeflerinize de değineceğiz ama bir tesisle başlayalım. Nasıl bir merkez burası size? Sizin izlenimleriniz neler buna dair?
Ya, tesis yeni bir tesis, 3-4 yıldır var. Bu Almanya'nın özellikle Bayern Münih'in de altyapıya çok önem verdiğini gösteriyor. Geleceğe çok büyük ve iyi yatırım olduğunu düşünüyoruz.
Hı. Özellikle Paris Saint-Germain gibi, Manchester City gibi, Real Madrid gibi, Barcelona gibi dev takımların aslında kağıt üstünde istediği her oyuncuyu alabilecek gibi gözüken takımların altyapılara ne kadar büyük yatırımlar yaptığını biliyoruz. Herhalde büyük takım olmak, büyük transfer yapmaktan ibaret değil. Bunu burada da çok net anlıyoruz. Hocam siz ne dersiniz?
Ya büyük takım olmak bence yaşamak lazım, örnek olmak lazım. Bunu Bayern Münih özellikle altyapıda sade futbolculara değil ailelerine, özel hayatlarında örnek olmaya çalışıyor. Her yönden destek çıkmaya çalışıyor. Bu da galiba Bayern Münih özellikle Almanya'da bir numara diyebiliriz.
Hani hem aslında bir yarışmacı bir kulüp. Bayern Münih hep şampiyonluğa odaklanan bir kulüp aslında ama aynı zamanda da çok ciddi bir yatırım var. Buradaki o ikilem nasıl? Hani bir taraftan evet kazanmak istiyor her taraftan, bir taraftan da yetiştirmek istiyor. Bu senin için nasıl bir yansıması var?
Ya gerçekten kolay değil. Bir yönden ne oyunu olursa olsun bu futbol, langırt olabilir, tavla olabilir. Yani oynadığınızda tabii ki zevk için ilk önce yapıyorsunuz ama hep kazanma arzusu da oluyor. Ama bu konuda özellikle eğitim anlamında genç arkadaşlarımız için eğitime skorun önemli olmadığını söylüyoruz ama skor da önemli.
Evet.
Ama biz örnek olmamız lazım. Tavırlarımızla, hareketlerimizle gol yedim mi veya gol attım mı ona göre bir davranış, bir duruş sergilememiz lazım ki gerçekten bunu yaşadığımızı, inandığımızı gösterdiğimiz zaman daha tabii ki her şey kolaylaşıyor. Genç arkadaşlarımıza ilk önce İnsan olarak örnek olmamız lazım. Tamam, futbol bizi hepimizi bir araya getiriyor ama kişiselliğin özel kendi gelişimleri ön numara. Bu okul, özellikle okul çok bir numara okul. Okulla dersleri iyi olmazsa yeri geldiğinde idmanlara çıkarmıyoruz. Veya daha çok derse kendisini verme, oyuncunun vermesi gerektiğine inandığımız için idmanlara çıkmıyor. Ama bu işte hal hareket, oturması, kalkması, birbirleriyle ortam oluşturmaları bizim için kesinlikle futboldan önce geliyor.
Hocam sizin teknik direktörlük hayalinize dair şu an bulunduğunuz nokta o hayalinizin, o kafanıza çizdiğin resmin neresinde? Neresini kaplıyor?
Ya resmi tam bitiremedim, daha full çizemedim. <laughs> Daha kendim de teknik direktör olarak bir eğitimden geçiyorum. O yüzden benim için burada bulunmak en doğru yol olduğunu düşünüyorum. Daha çok öğreneceğim şeyler var. Özellikle kişisel bağlantı, iletişim kurmak konusunda hep pozisyon, rol değişikti. Hep kendim sahadaydım. Şimdi dışarıdan daha farklı her şey. Daha o yüzden yavaş yavaş adımlarla tırmanmaya çalışacağız. Bakalım yolumuz nereye doğru gidiyor.
Aslında şunu merak ediyorum. Şimdi üst yapıda hepimiz biliyoruz. Kazanmak çok önemli. Özellikle bizim ülkemizde biz buna daha çok alışığız. Belki diğer Avrupa liglerinde, önde gelen liglerde biraz daha sabır altı dolan bir kelime ama bizim futbol iklimimizde çok sabır söz konusu değil. 2-3 mağlubiyette bir anda teknik direktörlerin kaderleri etkilenebiliyor. Burada siz nasıl bir bakış açısıyla görev üstleniyorsunuz? Yani üst tarafın sizden beklentisi ne? Bir kazanma baskısı veya bir başarı kriteri nedir bu seviyede?
Başarı kriteri ilk önce iletişim. Teknik direktör arkadaşlarla, psikologlarla, öğretmenlerle iletişim en önemlisi. Beraber bir yerlere varabiliriz. Ya hiçbir kişi kendi başına özellikle futbolda bir şeyler başarmak çok zor. O yüzden kriter bir numara o. Ondan sonra tabii ki skorlar da geliyor. Çünkü iyi skorlar elde ettiğimizde özgüveniniz de daha iyi oluyor. Gelişim de daha kolay oluyor. Ama ilk önce iletişim. İnsan, ilk önce insan, iletişim, ondan sonra gerisi zaten kolay.
Az önce biz U17, U19 maçını izledik. Evet. Yanılmıyorsam değil mi hocam? Sizin takımınızda baktık listeye sevgili Fatih'le birlikte bayağı da bir Türk futbolcu gördük.
Aynen.
Şöyle bir takımınızı nasıl değerlendirirsiniz hocam? Sürprizler var mı? Nasıl bir grup U17 grubu Bayern Münih'te?
Gerçekten özellikle U17 2005'li doğumlu arkadaşlarımız Almanya'da çok yetenekli. Bunların arasında 4-5 tane özellikle bizim takımımızda da vatandaş Türk oyuncuları var. Kendi vatandaşlarım. Üçü zaten U17 milli takımda. Bu Kenan Yıldız olsun, Emirhan olsun, Kaan olsun. Edis vardı bugün. O da maalesef çok uzun yıllar sakattı. 3 yıl. Bir aradan sonra yeni yeni takıma yine ayak uydurmaya çalışıyor. Kendisi de çok yetenekli. Türk futbolunun geleceği özellikle Almanya'da veya Avrupa'da baktığımız arkadaşlarımıza bence parlak.
Ki hocam bir taktiksel anlamda hep konuşulur ya işte Barcelona tüm yaş kategorilerinde aynı futbol oynar. Ajax tüm yaş kategorilerinde aynı futbol oynar gibi. Yani bu temel bir başarı kriteri midir? Yoksa sizin burada yaklaşımınız Bayern Münih kulübü olarak farklı mı? Daha doğaçlama mı yoksa belirli bir sistem anlayışı var mı A takıma kadar?
Aynen Barcelona nasılsa bizde de öyle. Hemen hemen aynı takımlarımızın hepsi aynı sistemde oynuyor. Eğitim yani sağ bek diyelim. Yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde A milli takıma çıkacağı bir duruma geldiğinde ona göre hazırlıyoruz. O yüzden skor önemli değil. Herkes biliyor nasıl oynadığımızı. Ona göre de çözümler üretmeye çalışıyoruz. Özellikle bizim oyuncularımız için büyük bir avantaj.
Bundesliga'nın benim en çok sevdiğim yönü, yani bu tabii ki Belçika'da, Hollanda'da da var ama Bundesliga'da sonuçta kulüplerin bütçeleri daha yüksek. O yüzden daha özel bence. Yani 17-18 yaşında bir çocuğu, mesela Julian Draxler çok iyi hatırlıyorum. Galatasaray Schalke eşleşmesinde 19 yaşındayken 100'den fazla Bundesliga maçına çıkmıştı. Evet. Max Meyer de daha sonra Fenerbahçe'ye gelen 17 yaşında hamle oyuncusu olarak oyuna girmişti Schalke'de. Yani bu anlayışın temeli ne hocam? Ben bunu çok merak ediyorum. Ya burada da yarışma var. Burada da bir başarı baskısı var. Ama genç oyuncuları sahaya bu kadar özgürce atabilmenin kilit noktası ne?
Kilit noktası bence eğitimin ilk başta sağlam adımlarla gitmeleri. Çok iyi bir örnek var bizim takımımızdan Paul Wanner, 2005 doğumlu.
Ben anlattım hocam hatta. Benim anlattığım maçta ilk kez forma giydi.
Evet, bizim takımımızda kendisini önerdik işte Julian Nagelsmann'a çok yetenekli olduğunu, kendisi de bir izlesin. Mukavelesi bitiyordu. Öyle kapı açıldı. Sağlam adımlarla yola çıktığı için o şansı da iyi kullandı. O yüzden U17 değil, U19 değil, şimdi koskoca Bayern Münih profesyonel takımında her gün idmana çıkıyor.
Eskiden Bundesliga'da yıldızı parlayan her oyuncuyu transfer eden kulüp şeklinde tanımlanan Bayern Münih'in şu anda akademiden biraz daha beslenmeye ihtiyacı var sanki. Ya da o noktaya yatırım yapma ihtiyacı hissediyor gibi.
Kesinlikle. Ya baktığımızda özellikle geçen 2 yıl pandemi bu Münih gibi büyük kulübü de çok etkiledi. Eskisi gibi istediği oyuncuyu o kadar rahat alamıyor. O yüzden özellikle Premier Lig'le Bundesliga'yı karşılaştırdığımızda Bundesliga'nın hiçbir şansı yok.
Mesela eskiden olsa Lewandowski ile Haaland'ı pıt diye bir görev değişimi yapardı Bayern Münih.
Çok, aynen aynen çok doğru. Ama eskisi gibi dediğimiz gibi Premier Lig kulüpleri devreye girdiğinde Bayern Münih'in artık bir şansı yok. O yüzden Jamal Musiala çok iyi bir örnek. Öyle bir futbolcuyu şimdi yurt dışından veya bir başka bir kulüpten transfer etmeye çalışsanız Bayern Münih gücü yetmezdi bence.
150 milyon eurodan açarlar kapıyı.
Büyük ihtimal.
Mesela scouting çok önemli. Genelde scouting denince de hep küçük yaşta oyuncuları keşfetmek olarak algılanır. Bayern Münih tamamen Almanya'da mı besleniyor bu konuda, yoksa mesela bir Türk oyuncusunu tıpkı Zeki Çelik gibi mesela geçmişten, yakın geçmişten Çağlar gibi mesela. Hani bu tarz oyuncuları da radarına alıyor mu? Nasıl işliyor orada prosedür?
Kesinlikle Avrupa, bütün dünyada scoutlarımız var. Özellikle Türkiye'de de çok yakından takip ediyoruz. Maalesef Türkiye Avrupa Birliği'nde olmadığı için 18 yaşını beklememiz gerekiyor. O yüzden erken yaşlardan örneğin gelecek yaz Danimarka'dan bir tane oyuncu aldık. Kendisi daha yeni 16 oldu. Maalesef Türkiye'de biraz beklememiz gerek. 18-19 olduklarında tabii ki başka fiyatlar biçiyor takımlar. O yüzden Bayern Münih için o kadar kolay değil.
Bayern Münih U17 Teknik Direktörü eski milli futbolcumuz Halil Altıntop'la sohbetimize devam ediyoruz. Bu kez kampüsün stadındayız diyelim. Şunu merak ediyorum. Bol bol analiz videosu izliyorsunuz. Hani bu konuda artık futbol sadece saha içerisinde veya antrenman sahasında geçmiyor. Bilgisayar odasında veya işte o izleme odasında da geçiyor. Bu konuda etkilendiğiniz teknik adamlar veya etkilendiğiniz metotlar neler? Bayern Münih'te bu konuda nasıl bir altyapı var? Çünkü Julian Nagelsmann da bu akımın en genç ve en önemli temsilcilerinden birisi. Nasıl bir yol izliyorsunuz bu konuda?
Ya, altyapıda olmasına rağmen gerçekten çok profesyonel. Özellikle bu konuda Bayern Münih'in geçmiş başarılı teknik direktörlerinden çok büyük, iyi, güzel örnekler var. Onlara daha çok izliyoruz, takip ediyoruz. Ona göre kendi oyunumuzu ve analizlerimizi kurmaya çalışıyoruz. O yüzden kendimi çok şanslı buluyorum.
Burada çok büyük teknik direktörler iz bıraktı. Yani Ancelotti'ler, Louis van Gaal'ler, Pep Guardiola'lar. Özellikle mesela Guardiola'nın Philipp Lahm'dan hani sol bek başlayıp sağ beke devam edip sonrasında da bir defansif orta sahaya evrilen bir oyuncu yaklaşımı vardı. Şimdi Cancelo'yla başka oyuncularla Manchester City'de yapıyor. Bu tarz sizi en çok etkileyen teknik adam ne oldu? Yoksa böyle belirgin figürlerin bir karışımı veya kendi yaklaşımınız mı bu idol teknik direktörlerden ortaya çıkıyor?
Ya, idolüm yok. Kendim olmaya çalışıyorum. Kendi el yazımı bırakmak istiyorum. O yüzden daha başlangıçtayım. Bakalım hangi teknik direktörle kıyaslanacağız. O şu anda söylemesi zor.
Mesela Euro 2020'de üçlü savunma çok modaydı. Şimdi bizim ligimizde de bazı denemeleri oluyor. Zaman zaman çok radikal bulunuyor, zaman zaman çok takdir görüyor. Sizin böyle kafanızdaki en ideal taktiksel yaklaşım nedir? Böyle bir şey var mı? Yoksa mesela İlkay'la röportaj yapmıştık. O da demişti ki bizim her sisteme karşı setup'ımız hazır. Bunu sadece o hafta rakibe göre hatırlarız. Bu mudur yoksa kendi sizin örnek aldığınız bir taktiksel yapı var mı?
Kesinlikle dörtlü savunma. Yani üçlü savunma benim hoşuma gitmiyor. İnanmadığım bir sistem. O yüzden kesinlikle dörtlü savunma. O öne doğru bloklar farklı olabilir. O da elinizdeki olan oyunculara bağlı.
Pas oyununun bir hayranı mısınız? Bu da zaman zaman çok tartışılıyor. Bazen çok basit gollere neden oluyor. En son FA Cup'ta mesela Zack Steffen'ın Mane'den yediği gol. Daha önce Ederson benzer bir hata yapmıştı. Bu kaleciden pasla çıkma konusunda günümüz futbolu bir trend oldu bu. Hani bu trende siz de katılıyor musunuz?
Ya bence şu an en iyi ve başarılı trend Liverpool gösteriyor. O da oyun kurma, arkadan oyun kurma veya kontra atağa çıkma, çabuk geçişler, iyi bir mix olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden sadece top kendimizde olsun diye bir favorim yok. Oyunun iki yönünde çok iyi oynamak gerektiğini, özellikle topsuz oyun benim için çok önemli.
Kısa bir Stuttgart serüvenin oldu üst yapıda Markus Weinzierl ile birlikte. Sonra ama altyapı senin için gerçekten bilinçli bir karar mıydı?
Evet, bilinçli bir karardı. Markus Weinzierl, VfB Stuttgart sayesinde Aktif kariyerimden sonra çok iyi bir tecrübe kazanabildim yardımcı teknik direktör olarak. İlk başta kendimi yardımcı teknik direktör olmadığımı fark ettim çabuk, erken. Ve çok şeyler öğrenmem gerektiğini gösterdi bana. Artık çok genç arkadaşlarımız çok erken profesyonel oluyor. O yüzden altyapıda baskı olmadan, kendimi tanıyarak arkadaşların yeni jenerasyonun nasıl olduklarını öğrenmek için çok önemli bir tecrübe olduğunu düşünüyorum.
Türk teknik direktörlerde de nesil değişimi var. Aslında şimdi Sergen Hocalar, Erol Bulutlar, Tayfun Korkutlar genç nesil olarak gözükmüştü ama artık onlar da bir seviye yukarıya çıktılar yani yaş olarak. Şimdi mesela Nuri Şahin bu konuda Türkiye'de en göz önünde teknik direktörlerden birisi, daha çok genç bir isim. Eski takım arkadaşınız milli takımdan. Takip ediyor musunuz bu nesil değişikliğine dair sizin yorumlarınız neler? Farklı farklı mesela Çağdaş Atan bir ara işte o pas oyununa yönelik çok radikal takımlar çıkardı. İşte Volkan Demirel çok sahadan yeni gelen isimlerden birisi. O da teknik direktörlük kariyerine başladı. Özellikle Türkiye'de bu tarz çok isimleri görüyoruz. Ama bilhassa Nuri Şahin üzerinden biraz tanımlanıyor bu. Takip ediyor musunuz hocam Türkiye'yi bu anlamda?
Ya kesinlikle, özellikle Nuri ile bağlantımız çok iyi. Hemen hemen birkaç haftada bir haberleşiyoruz, telefonlaşıyoruz. Kendisi futbolcu olarak da teknik direktör gibi düşünüyordu. O yüzden benim için büyük bir sürpriz değil. Umarım veya inanıyorum ki teknik direktör olarak da büyük başarılara imza atacağını.
Sen şu an pro lisansını da yapıyorsun aynı zamanda. Türkiye'ye gidip geliyorsun bu anlamda. Riva'ya gidip geliyorsun. Bazı futbolcularla konuştuğumuz zaman ya ben o kadar futbol oynamışım ama ya bana ne öğretecek, ama özellikle Stefan Effenberg'i hatırlıyorum. Başladım ve aslında çok şey öğreneceğimi anladım dedi pro lisansı birlikte. Sende nasıl oldu bu etki? Yani gerçekten bu kadar futbol oynamış bir insanın bir eğitim hayatı geçirmesi bu anlamda ne kadar önemli senin için?
Ya gerçekten çok şeyler öğrenmemiz gerektiğini gördüm ve inanıyorum. Çünkü artık futbolu farklı açıdan izliyorsunuz. Eskiden kendiniz aktif futbolcu olarak elinizden geleni yapıyordunuz veya düşündüğünüzü yapıyordunuz. Artık kendi düşüncelerinizi futbolculara aktarmaya çalışmanız lazım. O da çok zor, kolay değil. O yüzden eğitimin çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden seviniyorum, genç arkadaşlar büyük şanslar elde ettiler ama sabırlı olmamız gerek.
Teknik direktör hayaliniz, hedefiniz olarak 5 büyük lig mi var? Türkiye'ye bir gün teklif gelse teknik direktör olarak gelir misiniz? Mesela Tayfun Korkut hiç gelmedi. Değil mi? Tayfun Hoca mesela hiç gelmedi. Sizin bu konuda belirgin bir tavrınız olur mu? Yoksa teklif gelirse, projeye inanırsanız her yerde çalışır mısınız hocam?
Ya gerçekçi olmak gerekirse böyle bir hedefim yok. 2 sene sonra profesyonel bir takımın başına geçeyim diye. Öğrenmeye çalışıyorum. Kendime zaman veriyorum. Kendime baskı altına almıyorum. Hatalara açığım. Hatalar yapacağım. Önemli olan bu hatalardan öğrenmek. Baskı olmadığı yerde, her yerde dile gelmediği yerde daha rahat gelişeceğime inanıyorum. O yüzden şu an net bir cevap veremeyeceğim.
Hocam Bayern Münih'in bu organizasyonundan 3 şeyi Türk takımlarına getirmek isteseniz, elinizde olsa böyle bir sihirli değnek, şu organizasyondan 3 tane konu başlığını veya 3 tane departmanı Türk takımlarına birebir aynı uygulama fırsatı olsa hangi 3 departmanı seçersiniz?
Sabır, iletişim, eğitim.
Hocam biraz Türkiye gündemine dair de bazı sorular soralım sizi yakalamışken. Çünkü çok fazla röportaj veren de bir profil değilsiniz. Türkiye'de oynadığınız takımlardan Trabzonspor şampiyonluğa doğru gidiyor. Hiç izleyebiliyor musunuz Trabzonspor'a dair yorumunuz ne olur? Nasıl hatırlıyorsunuz Trabzonspor günlerinizi?
Trabzonspor günlerimi çok güzel, olumlu 2 yıl geçirdiğimi inanıyorum. Benim özellikle özel hayatıma çok büyük katkıları oldu o 2 yıl. Trabzon dediğimizde her zaman yüzüm gülüyor, seviniyorum. Çok saydığım, sevdiğim kişiler var orada. Onlarla hala bağlantıdayım. O yüzden Trabzonspor için sevinçliyim. Özellikle bu yıl şampiyon olacakları için.
Futbolu nasıl değerlendiriyorsunuz? İzleme fırsatı buldunuz mu? Abdülkadir, Uğurcan gibi isimlerin bu seviyelerde sizce şansı nedir? Çünkü onların da transferleri dönem dönem çok konuşuluyor 5 büyük lige.
Yeni bir şey değil. Özellikle Türkiye'de vatandaşlarımız veya genç arkadaşlarımız çok yetenekli ama farkına varmamız lazım veya anlamamız lazım, bunu yaşamamız lazım. Sadece yetenekle bir yerlere gelinmiyor veya tutunamıyorsunuz. O yüzden farklı eğitim konularına daha çok önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Umarım hep beraber destek çıkarız böyle arkadaşlarımıza. Avrupa'da bizi iyi temsil ederler.
Hamit Altıntop biraz işin nasıl diyelim yönetici tarafına daha fazla mesai ayırıyor. Ateşten bir gömlek giydiğini düşünüyor musun Hamit Altıntop'un? Kardeşini nasıl takip ediyorsun ve bu yönde nasıl ilerleyecek sence?
Tabii ki takip ediyorum. Sık sık da haberleşiyoruz. Hamit her zaman olduğu gibi inandığı, düşündüğü şeyleri hep söylüyor. Gizlisi saklısı olmayan kardeşim. O yüzden başarılı olacağına inanıyorum. Umarım özellikle Türkiye futboluna da çok büyük katkıları olur.
Hocam biraz şu Portekiz maçını konuşmak istiyorum. Çünkü Türkiye'de de forvet konusunda Burak Yılmaz sonrasında işte Enes zaman zaman kendini gösteriyor. Genç arkadaşlarımız var alttan gelen ama forvet konusunda rotasyonumuz birçok departmanda çok derin olmasına rağmen forvette o kadar derin değil. Neler hissettiniz Portekiz maçını izlerken? Bu konuda milli takımımıza dair yorumunuz ne olur? Özellikle forvet hattına dair.
Söyleyecek aslında fazla bir şey yok. Hepimiz gibi çok ümitliydim. Üzüldüm ama inanıyorum ki geleceğimiz parlak. Yani önemli olan buna inanmamız, ona göre çalışmamız lazım.
Burak Yılmaz'ın o maç sonrası milli takım kariyeri noktalamasına dair bir yorumunuz olur mu? Doğru mu sizce bu karar?
O kendisi karar vermesi gerek, doğru doğru değil mi, ama ne nice büyük futbolcular geldi geçti. Her zaman öyle olacaktır. Kendisine göre zamanı geldiğini düşünüyorsa doğru karardır.
Senin için nasıldı? Bak az önce bahsettik 351 tane Bundesliga maçı. Yani bugün birçok yıldıza baktığımız zaman bu kadar maçı yok. Gerçekten nasıl? Yani 351 kez sahaya çıkıyorsun, hem milli maç yapıyorsun, Bundesliga yapıyorsun ve bir anda saha içerisinde değilsin. Demin antrenmanda bir uzun top gönderdin, gördüm hala o sağ ayak iyi çalışıyor. O boşluğa düşüyor mu bir insan futbolu bırakınca?
Ya ilk başta tabii ki zor oluyor. Çünkü 10, 15, 17, 18, 20 yıl olan çalışan, futbolcu olan arkadaşlarımız var profesyonel anlamda. Tabii birden hayatınız değişiyor. Her şey sporla ilgili. Birden teknik direktör veya kulüp demiyor gel idmana çık. Kendiniz bu yönde kendinize fit tutmanız lazım. Ama bana gelecek olursa bir zaman geldi, fark ettim artık eski performansı gösteremiyorum. O kadar güçlü değilim daha. O yüzden futbolu bıraktım.
Kariyerinizde en unutamadığınız an hangisiydi hocam sahada? Kulüp veya milli takım fark etmeksizin.
En başta gelen anılarımdan birisi İstanbul'da Almanya-Türkiye maçı 2-1 kazandığımız. İlk golü ben atmıştım. İlk başta o geliyor.
2005'teki maç. Değil mi?
Evet.
Nuri Şahin'in de ilk milli takımda gol attığı maç.
Aynen.
Peki hocam, şimdi sizi yakalamışken Arda Güler Türk futbolunun göz bebeklerinden ve sadece Arda değil birçok yeni genç isim var ama az önce de gördük aslında, o konuyu da konuştuk. U17, U16, U18 bu seviyelerde de tüm dünyayı tarıyoruz dediniz. Arda Güler'in seviyesini nasıl tanımlıyorsunuz? Bayern Münih'le de adı anıldığı için size de biraz sormak istiyorum. Çünkü Borussia Dortmund Bayern Münih çok ciddi bir şekilde Avrupa basınında da yer buldu. Böyle bir ilgi sizin kulağınıza geldi mi? Oyuncuyu nasıl gözlemlediniz? Hiç izlediğinizde evet bu başka bir isim dediniz mi?
Yok, Arda'yı galiba Avrupa'da kendi yaş grubunda özellikle tanınan bir futbolcu. Çünkü çok büyük bir yetenek. Bu zaten U17 Avrupa Şampiyonası'nda İsrail'de de kendisi için büyük, önemli bir turnuva olacaktır. Bence Arda yeteneği kişisel olarak tanımıyorum ama yeteneği ile çok büyük şeyler başarılabilir.
Evet. Fatih'im, senin eklemek istediğin bir şey var mı Halil Hoca'ya?
Son bir sorum var. Son yıllarda artık Türk futbolcular da biraz Almanya'ya gelmeye başladı. Stuttgart'ta Ömer Faruk Beyaz geldi mesela. Bielefeld'de Burak İnce var. Ama benim biraz takıldığım şey, oyuncular buraya geliyor ama oynamıyorlar çok fazla. Sence bir oyuncu özellikle bu yaşlarda daha çok oynayacağı, mesela kalsa oynasa çok daha, yani sen önerir misin şahsen mesela böyle bir şey yapmayı?
Ya yine her zaman
Ali Akman da var.
Evet, o en azından Hollanda'da.
aynı konuya geliyoruz. Yani çok farklı bir ekol, farklı bir sistem, farklı bir futbol algılayışı, düşüncemiz var Almanya'da diyelim. Ona göre kendinizi adapte etmezseniz veya çalışmayı sevmezseniz, özellikle dili öğrenmeyi istemezseniz yolunuz Almanya'da o kadar kolay kolay açılmaz. Ne kadar yetenekli olursanız olun. Ama bu arkadaşlara inanıyorum. Gerçekten çalışmayı severlerse, sabırlı olurlarsa Almanya'da kendilerini kanıtlayacaklarını.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sizin de bayağı vaktinizi aldık.
Ben teşekkür ederim.
Hem antrenman sahasında hem burada Bayern Münih kampüsündeki futbol stadında Bayern Münih U17 Teknik Direktörü eski milli futbolcumuz Halil Altıntop'la Fatih Demireli ile birlikte çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Başarılarınızın devamını diliyoruz hocam.
Teşekkür ederim.